Mi? Ee, çok güzel bir ders. Şu anda dünyadasın. Var mı şüphesi olan? Şu anda dünyadasın ve her şey hala elinde. Her şey değişebilir. Sen o zaman kendinle yarışıyorsun demektir. Şu anda daha ölmedik. Ey ümitlerini kesen, ey bedbin, bedbaht. Ya nasıl ya da şey yaparsan kendini. Benden bir şey olmaz, ben yapamam diyen gafil kardeşim. Şu anda hala dünyadasın, her şey elinde. Sen o zaman kendinle yarışmaya, yarıştığını bil. Her şey değişebilir. Her şey. Başka? Bakayım ilginizi çekecek miyim? Yer var. iki yüz altmış iki miydi? Neyse sırayla gidelim o zaman. Onu da al. İnsan gibi, şey iman gibi derdi olmayanın, iman gibi derdi olmayanın küfür gibi endişesi olmaz. İmanı dert edinmeyenin küfür denen bir endişesi olmaz. Bu, bu sabah ne gördüm biliyor musun rüyada?
Hayrola abi.
Amin. Allah hayrınızı çoğaltsın. Dün ders yaptık ya, tarafgirlik dersi. Onunla, o psikolojiyle mi artık şey oldu, etkilendim. Birisi geldi, kapıya çaldı. Kapıya çaldı. Açtım kapıyı. Bir şey deyip gideceğim. Mesela bir şey deyip gideceğim dedi. Tanımadım yani. Ben kendimi yırtıyorum ya böyle. C H P'den açıldı ya, C H P'den. İşte e, başka nereden açılmıştı? Yani parti siyasetten açıldı ya. Demek ki rahatsız olmuşum. Kendimi yırtmışım ki birilerinin şefkatini celbetmiş. Sana bir şey değil mi dedi. Hiç ses yapmadım böyle. Put gibi duruyor. Dedi ya bana, sana bir şey değil mi? Durdum. Dedi ki, Kemalizmi anlamayana Cumhuriyet Halk Partisi'ni anlatamazsın. Anladın mı?
Gitti. Çok rahatladım ve yırtıyordum ya kendimi işte parti değil, rejimdir. Yani hı. ifade edemiyordum. Bu kadar cümle söyledi. Kemalizmi anlamayana Cumhuriyet Halk Partisi anlatamaz. Tamam. Dedi. Git. Acayip. İman gibi, imanı kazanma gibi derdi olmayana araba dert edinmiş. Hatunu hanım alayım, para kazanayım. Abdullah bir şeyi dert edinmiş. Eğer imanı dert edinirse küfür denen bir endişesi de olur. Küfür denilen bir endişesi yoksa iman denilen bir şeyin derdisi, derdi denen böyle bir derdi yoktur.